Hikaye kıssa İncilsen de incitme. Bu kirlenmiş dünyayı yaşanılır kılan nedir bilir misin? İncinsen de incitme. Tek tırnak, diyen, Hacı Bektaş Veli. Yaradılanı sev, yaradandan ötürü. Tek tırnak, diyen, Yunus'u. Dili, dini, rengi ne olursa olsun iyiler iyidir. Tek tırnak, diyen, Hacı Bektaş Velisi. Ne mutlu eğri zamanda doğru yerde durabilene. Diyen, Pir Sultan Abdalı. Beni hor görme kardeşim, sen altınsın da ben tunç muyum? Diyen, Veysel'i. Kötü insanların türküleri yoktur. Tek tırnak, diyen, Neşet Ertaş'ı. Bütün aşklardan yücedir, insanın insanı sevmesi. Tek tırnak, diyen, Mahsunisi. Sana düşman, bana düşman, düşünen insana düşman. Vatan ki, bu insanların evidir, sevgilim. Onlar vatana düşman. Tek tırnak, diyen, Nazım'ı. Çiçek gibi insanların kalbini kırdınız, bahçeleriniz bahar görmesin. Tek tırnak, diyen, Ahmed Arif'i. Dağlar, insanlar ve hatta ölüm bile yorulduysa, şimdi en güzel şiir barıştır. Tek tırnak, diyen, Yaşar Kemal'i, var. Yani bu kadim topraklarda kin ve nefret yeşermez. Her şeye rağmen sevgi yeşerecektir. Kardeşçe. Ah aynen Özdemir Asaf'ın dediği gibi. Acaba çok yağsa yağmur temizlenir mi bu kirli dünya? Alt çizgi alt çizgi alt çizgi alt çizgi yüreğinde sevgiye dair ne varsa mor menekşeli sevdalara gelsin. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.